Ellerde pankartlar, alkışlar, sloganlar. Maaş ve tazminat alacakları ödenmeyen işçiler Antalya Valiliğine yürüdü. Onlar Antalya'da kapatılan Antex Tekstil Fabrikası işçileri. Fabrikanın Eylül ayında kapanmasıyla 500'ü aşkın kişi işsiz kaldı. Üstelik işçilere ne maaş ne de tazminatları ödendi. Daha önce de birçok eylem yapan işçiler bu kez de valiliğin kapısına dayandı. İşçiler Vali Yardımcısı Mustafa Özkaynak'la görüştü.
Durumu izah ettik. Alacaklarımız olduğunu söyledik.
İşçiler maaş ve tazminatını almakta kararlı. Buradan da bir sonuç elde edemezlerse konuyu Ankara'ya taşıyacaklar.
Biz gerekirse açlık grevi, açlık eylemi, gerekirse Ankara'ya başbakanımıza kadar, yani en son nereye gitmemiz gerekiyorsa biz sonuna kadar gideceğiz hakkımızı almak için. Ve gitmek zorundayız da. Bunların hepsini tek tek yapacağız.